Kendine tahsis edilen, bugüne kadar belediye başkanı tarafından kullanılan köşkü sıradan bularak, beğenmeyerek, kendini ayrıcalık tanıyarak ve müze vasfındaki bir yeri ikametgaha dönüştürerek ve 200 milyon civarında bir masraf yaparak İstanbul'un parasını harcamıştır. Bunu da kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi bir saniye. Önce ben Hüseyin Bey'in soru önergesini başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir saniye Tarık Bey, sizinkini şimdi oylatacağım. Var mı onunla ilgili bir şey?
Ses. Sadece bir ek yapayım önergeme. 14 tane lojmandan ve 14 tane belediye başkanından bahsediyoruz. Bu 14 belediye başkanı hangi kriterlere göre seçilmiştir? Teşekkür ederim.
Tamam. Evet, okunan soru önergesini başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Umut Bey, soru önergesi mi var? Buyurun.
Başkanım, Hüseyin Bey'in iddia ettiği müze vasfında olan yer yine AK Parti döneminde ben de çok yakından bildiğim ve binayı tanıdığım için Boğaziçi'li Yöneticiler Vakfı, BYV diye bir vakfa, Boğaziçi'li Yöneticiler Vakfı'na tahsis edilmişti. Madem müzeydi, hangi tarihte bu vakfa tahsis edildi? Neden tahsis edildi? Sonra neden bu vakıftan yine AK Parti döneminde geri alındı? Bu konunun, bu binanın bu konuyla ilgili özelliklerinin incelenerek tarafıma bilgi verilmesini başkanlık makamına havalesini rica ediyorum. Arkadaşımız bu binayı bilmeden bu soruyu sordu ve bu binanın özelliklerini bilmeden bu soruyu sordu. Bunların cevabını alınca bayağı zor duruma düşecek ve üzülecek.
Peki. Evet, bu soru önergesini de başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hüseyin Bey, buyurun.
Sayın Başkanım, ben doğma büyüme Sarıyerliyim. 3 dönemdir meclis üyesiyim. Sarıyer'deki tüm kamu binaları hakkında birçok böyle önemli tescillat hakkında bilgi sahibiyim. Kaldı ki yer rahmetli Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal zamanında kamulaştırılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız zamanında tahsisine uygun amaçla kullanılmıştır. Bu Marmara Üniversitesi genel yönetimlerle ilgili bir branşta eğitim vermeye devam etmiştir. Ta ki 28 Şubat sürecine kadar, 28 Şubat sürecindeki bildiğimiz o bağnaz ve çağ dışı uygulama sonucunda ve buradaki öğretim üyelerinin Ve öğrencilerin büyük bir çoğunluğu kendine tehlike gören zihniyet tarafından Marmara Üniversitesi Büyükşehir Belediyesi olan protokolü iptal etmiştir. Ondan sonra da Büyükşehir'de Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu döneme kadar hep eğitim amaçlı bu tarz kurumlarla işbirliği halinde süreç yürütülmüştür. Ta ki bu zamana kadar bu anlatılanların hiçbiri verilen cevaplarda da Ekrem İmamoğlu tarafından bu yerin kendi ve ailesi tarafından ve 200 milyon aşkın İstanbul'un parası harcanarak restorasyon ve tadilat yapıldığı gerçeğini değiştirmemektedir. Teşekkür ediyorum.
Evet, peki. Tarık Bey lütfen yeterince kadar uzatıldı. İki tarafta soru önergesi verdi. Nasıl? Evet, verin cevap.
Ses. Ses çok fazla gerçekten. Sayın Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Florya'daki lojman alanlarını halka açmıştır. İstanbul halkına açmıştır. İstanbul halkı, bu şehirdeki akademisyenler oradan aktif olarak yararlanabiliyorlar. Dün bir takım belediye başkanlarını kendine ev yaptığı yeri bugün bizi buralara getiren İstanbul halkını açmış olmak bence başka bir gururdur. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Kartal Belediyesi'nin mülkünde oturmuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bir lojmanda oturuyor. Bence aynı soruyu Büyükşehir Belediyesi'nin lojmanlarında oturan ilçe belediye başkanlarının da kendi kendine sorması gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Murat Bey buyurun.
Sayın Başkanım, Florya'daki lojman meselesini tartışmamızın sebebi aslında Sarıyer'de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kendisine köşk yaptırmasının algı ve PR üzerinden tekrar değerlendirilerek Florya'ya meseleyi çekme konusu. Florya'daki tesisler SHP döneminden beri belediye başkanları için lojman olarak kullanılan bir yerdir. Yani ben de çok mahsur görmüyorum aslında belediye başkanlarının bir lojmanda kalmasını. Şimdi arkadaşlarla konuştuk. Önümüzdeki ay şunu yapacağız. Sarıyer'de belediye başkanına tahsis edilen lojman, tırnak içinde lojman diyorum, köşk ile Florya'daki lojmanlar arasında gayrimenkul değerlemesi bakımından nasıl bir fark var? Fotoğraflarıyla inşallah burada izah edeceğiz. İnşallah bizim vermiş olduğumuz soru önergesine cevap gelir. Kamuoyunda doğru ve sağlıklı bir şekilde bilgilendirme imkanı bulmuş oluruz. Teşekkür ederim.
Evet. Lütfen, tamam. Lütfen, rica ediyorum. Bak, lütfen. Volkan Bey buyurun. Bir saniye. Buyurun Volkan Bey.
Evet Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım. Şimdi bu lojman, konut veya kendi özel konutu noktasında benim de bir iki sorum olması gerektiğini düşünüyorum. Ben öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı makamının çok önemli bir makam olduğunu, Eğer makamın temsilinde burasının kullanılacağı söz konusuysa yapılacak harcamaların üzerinde çok tartışma yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama lakin Sayın İmamoğlu burasını özel evi, özel konutu olarak kullanılacaksa bu yapılan harcamaların sosyal demokrat bir belediyenin üyeleri tarafından öncelikle sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Her fırsatta tasarruf, her fırsatta İstanbul'un paraları çarçur ediyor diye derken kendinize bu şekliyle anlatılan doğruysa özel bir ailenizin de yaşayacağı bir konut veya bir köşk tanzim ediyorsanız, restore ettiriyorsunuz. Bunun çok doğru bir karar olmayacağını, sosyal demokrat belediyecilik yaptığını iddia eden Cumhuriyet Halk Partili arkadaşları tarafından da kabul görülmeyeceğini, savunulamayacağını düşünmek istiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla hepsi canhıraş bir şekilde yapılan bu uygulamayı savunuyorlar. Ben bunu İstanbul'da yaşayan hemşerilerimizin takdirine bırakıp takdir milletindir diyorum.
Evet. Evet, soru önergelerine devam ediyoruz. Evet, Sarıyer Belediye Başkanımız söz istiyor. Buyurun Şükrü Bey.
Sayın Başkanım, çok değerli arkadaşlar, konu Sarıyer olunca özellikle lojmanlar, köşk ve benzeri konularda değil ama sevgili Hüseyin Coşkun'un sormuş olduğu bu mülkiyet konusu ile ilgili ben bir açıklama yapmak istiyorum. Şu anda Sarıyer'deki mülkiyet konuları ve plan değişiklikleri ile ilgili çalışmalar komisyonlarımızda devam etmektedir. Ekrem Başkan'ın başta seçimler sırasında vermiş olduğu imza yeterliliğini korumaktadır. Ve önümüzdeki günlerde ben Yüce Meclis'ten bu konular meclise geldiğinde, özellikle komisyonlardan meclise geldiğinde bu konunun ivedilikle hızlandırılması ve hızlı sonuç alınması konusunda bir talebim olur Sarıyer halkı adına. Bu sadece Sarıyer halkı içinde değil, bu bir örnekleme olacaktır. Diğer bölgelerde konuyla ilgili yıllardır çözüm bekleyen sorunlarında özellikle de mülkiyet konusunun çözümü konusunda da çok önemli bir örnek olacaktır. Ben bunu bir hatırlatmak istedim. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, soru önergesi varsa alacağım. Suat Bey, soru önergesi mi? Hayır, hayır, hayır. Soru önergesi. Taylan Bey, buyurun.
Sevgili başkanım, değerli meclis üyeleri, İstanbul Planlama Ajansı'nın değerli katkılarını değerlendirmek ve oradaki çalışmalara katılmak üzere bu bahsi geçen 14 tane lojmanın olduğu yere ben de birçok kereler gitmiş bulundum. Ve orada maalesef şunu gördüm değerli başkanım. 13 tane ilçe başkanımızın ve de Sayın Kadir Topbaş'ın orada bayağı şaşalı, kendilerinin için yaptırdıkları köşkler var. Bunları zaten kamuoyu biliyor ama kamuoyunun belki bilmediği bir şey vardır. O da şu, orada neredeyse olimpik havuz büyüklüğünde de bir havuz yaptırılmış ve sadece
Şimdi bakın Taylan Bey, bu konuyu kapattık. Bakın soru önergesi alacağım.
soruya geliyorum başkanım.
Soru önergesi varsa alayım, yoksa kapatacağım.
Var, evet, konuya geliyorum başkanım müsaadenizle. Buraya böyle büyük bir havuz yaptırılmış ve sadece bu belediye başkanlarının kullanması, kendi keyfe keder kullanması üzerine. Şimdi benim sorum şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaynakları kullanarak bu havuzun bakım, onarım ve masrafları İstanbullulara ödetilmiş midir? Bu birinci sorum. İkincisi, orada çalışan personelin İstanbul'daki o ilçelerde yaşayan sayın belediye başkanlarımızın hizmetine sunulmasının ve vatandaşımıza, İstanbullulara maliyeti ne olmuştur? Ben bunu merak ediyorum. Soru önergesi olarak da lütfen Sayın Başkanımıza havalesini talep ediyorum.
Bunu oylatmayacağım Tarık Bey, Taylan Bey. Yani bu artık işin ciddiyetinden uzaklaşıyoruz. Hayır. İşi lütfen rica ediyorum. Yani bununla ilgili soru önergesi verildi. Ne nereye harcanıyor diye artık bunu böyle cılkını çıkarmaya gerek yok. Gayri ciddi buluyorum, oylatmayacağım. Soru önergesi var mı arkadaşlar?
Sayın Başkan, hayır.
Buyurun. Buyurun.
Başkanım, 1994 yılından 2019 yılı 31 Mart tarihine kadar Florya'daki başkanlık ikametinin ve 12 belediye başkanının kaldığı konutlarda yaklaşık 25 yıl boyunca hiç Cumhuriyet Halk Partili veya İyi Parti o zaman yok, MHP'li bir belediye başkanı kalmış mıdır? Yoksa sadece AK Partili belediye başkanları mı kalmıştır? Bu sorumun başkanlık makamına havalesini arz ediyorum. Hak, hukuk ve adalet olarak bunun
Arkadaşlar bu sorular soruldu. Bakın bu konuyu kapatın. Grup sözcünüz bununla ilgili yapmayın arkadaşlar, rica ediyorum.
başkanlık makamına havale edilmesini arz ediyorum. Başkanım, burada Burada arkadaşlar olmayan
Şova dönüştürmeyin. Şova dönüştürmeyin. Rica ediyorum. Bak, grup sözcünüz bununla ilgili yeteri kadar donanımlı bir şekilde soru sordu.
başkanım bu soruyu sorun.
Başkanlık bunun cevabını versin.
25 yıl boyunca burada kim kalmış başkanım?
Yok havuz neydi? Yok çitleri kim yaptırdı? Lütfen arkadaşlar rica ediyorum.
Başkanım 25 yıl boyunca burada kim kalmış?
Bak bu işi gayri ciddi bir noktaya getirmeyin.
Madem 39
Grup sözcüsü bununla alakalı soru sordu başkanlık makamına. Cevabı gelir, burada açıklanır. Kapatıyorum konuyu.
başkanım 30
Evet. Hamdullah Bey, buyurun soru önergesine.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri, kıymetli hazirun, ben de hayırlı bir meclis haftası diliyor ve müsaadenizle soru önergeme geçiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na bir süredir kamuoyunda endişe oluşturup tartışma konusu haline gelmiş Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı, Muhtarlıklar Müdürlüğü bünyesinde çalışan Sevtap Ayman isimli şahısla alakalı aşağıdaki sorularıma yazılı olarak cevap verilmesini rica ederim. Malumunuz olduğu üzere bu şahıs terörle iltisaklı olma ve şehirden kırsala terörist göndermek suçundan dolayı yargılanmaktadır. Mahkeme şahsı adli kontrol şartıyla serbest bırakmış ve yargılama süreci devam etmektedir. Bu minvalde 1. Sevtap Ayman adlı şahsın işe alım tarihi nedir ve referansı kimdir? 2. İşe alım aşamasında şahısla görüşmeyi hangi idareci yapmış ve işe alındıktan sonra özlük dosyasına hangi güvenlik belgeleri eklenmiştir? 3. Söz konusu şahıs Eylemdaş kullanıcı adıyla geçmişte sosyal medya hesabında örgütsel propaganda içeren paylaşımlar yaptığı tespit edilmiştir. Bu şahsın bu ve benzeri suç içerikli paylaşımları resmi olarak İBBB bünyesinde çalışmaya başladıktan sonra devam ettirmiş midir? 5. Söz konusu şahısla alakalı 4. Sevtap Ayman denilen şahsın yakın akrabalarının terör örgütünde görev aldığı ve kırmızı listede aranan kişiler olduğu tarafınızca biliniyor muydu? 5. Söz konusu şahısla alakalı yargı süreci başladıktan sonra idareniz tarafından herhangi bir disiplin soruşturması başlatıldı mı? 6. Söz konusu kişinin görev aldığı birim ve pozisyon kamu güvenliği açısından kritik veri erişimine imkan sağlayan bir yer. Bu anlamda süreç başladıktan sonra idare tarafından herhangi bir tedbir alındı mı? 7. Bazı muhtarlarımız konuyla alakalı rahatsızlığını birçok defa yazılı ve sözlü olarak tarafınıza iletmesine rağmen neden herhangi bir cevap verilmedi? 8.
Son olarak bugün basından öğrendiğimiz kadarıyla söz konusu şahsın istifa ettiği iddiası var. Bu iddia doğru mudur? Doğruysa kişinin kendisi mi istifa etmiştir veyahut idareniz tarafından istifası mı istenmiştir? Tamamını okuduğum soru önergemin başkanlık makamına havalesini arz eder. Hepinize saygılarımı sunarım. Kent Ekonomisi, Meslek Odaları ve Sendikalar Komisyonu adına Hamdullah Arvas, Okan Gülkoku, Fatih Kayacı, Serkan Duran, Şenol Cengiz. Teşekkürler.
Evet. Buyurun Tarık Bey.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Ben tabii hukukçu değilim ama hukukçuların masumiyet karinesi diye bir şey var bildiğim kadarıyla. Son dönemlerde zaten bunu çokça duyuyoruz. Bahsi geçen kişi öncelikle belediyemizden istifa etmiştir. Can güvenliği kalmadığı gerekçesiyle, çünkü birileri sürekli olarak kendisinin başka örgütlerle ilişkili olduğuna ilişkin bir takım şeyler söylüyorlar. Bunların hiçbir tanesi doğru değil. Bahsi geçen kişinin eşinin ablası, yani görümcesiyle ilgili bir arama kararı varmış. Biz de bunu basından öğrendik. Yalnız işin ilginç yanı şu. İlgili kişi, yani o örgüt saflarına katıldığında bizim çalışanımızın yaşı 6'ymış. 6 yaşındayken olan bir konu. 6 yaşında.